Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek sevgili balık. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Ağustos ayı balık burcu olarak niyet ediyorum. Hadi bakalım şöyle açalım kartlarımızı. Evet balıklar, siz de odaklanın. Güzel enerjilerinizi gönderin bakalım. Hangi mesajları alacağız? Değnek şövalyesi, kupa üçlüsü, ay kartı. Şimdi bir ilişkide bir belirsizlik var arkadaşlar. Belirsizlik şöyle. Hani o başkasıyla mı yoksa beni mi düşünüyor? Ortamda başkalarına da yürüyor mu? Sadece ben miyim? Yoksa hani böyle bir kafa karışıklığı var ya da ortam içerisinde grupta birinin birine karşı hisleri var mı yok mu şu anda büyük bir soru işareti olabilir sevgili balık. Ama çok yoğunda bir his var. Çok yoğunda bir duygu var. O yüzden hani eğer birinden hoşlanıyorsan şu anda belki de doğru bir ay olacak. Ağustos ayı netleşecek duygular diyebilirim. Buraya baktığımda çok hızlı atılan bazı adımlar var. Bir şey alacaksın balık burcu. Bir birikiminle bir şey alacaksın ve bu çok hızlı olacak. Yani sanki hani şunu almak istiyorum dedin, fırsat bekliyorsun almak için. Ve böyle Ağustos ayında pusulasın. Bir şeyin fiyatının düşmesini bekliyor olabilirsin. İşte bir fırsat, orada kredi bekliyor olabilirsin. Bir şey. Ve çat diye böyle önüne fırsat çıkıyor, şap şap hemen alıyorsun. Araba olabilir, ev olabilir, başka bir şey, arsa olabilir. Bir yatırım aracı, bir şey, bir şeye yatırım yapmak olabilir, böyle bir şey. Devam edelim. Kılıç ikilisi. Aa. Ya burada birisi var, resmen diyor ki gör beni, fark et beni. Hatta sana başkaları aracılığıyla da haberler gönderiyor. Fark etmeni istiyor onu. Sen onun farkına varmışsın da sanki başka biri daha var. Hani o mu acaba olsa, bu mu olsa, o konuda aklın biraz karışık gibi görünüyor. Onun farkındasın aslında. Hani ne yapabilirsin, ne olabilir? Şimdi burada son bir, bir buçuk aydır senin gösterdiğin bir çaba var. Tamam mı Balık Burcu? Bu çabaların karşılıksız kalacak diye korkmuşsun.
Ya da ben bir şey yapıyorum ama sonuç ne olacak bilmiyorum demişsin ve hatta bazen vazgeçecek gibi olmuşsun. Belki bir sınava çalışıyordun. Aman işte olmayacak zaten, çalışmasam mı falan demiş olabilirsin. Ama burada bir zafer görünüyor sevgili balık. Ya da bir başvurularım var ama artık şey diyorsun, hani başvurmayayım, nasıl olsa olmayacak. Bu noktaya tam gelmişken yapacağın bir başvuru ya da atacağın bir adımın çok olumlu sonuçlanacağını söylüyor. Düşündüğünden daha iyi. Araba kartı, kılıç altılısı. Şimdi burada bir yere gitmek isterken balık burcu, önün kapanmış, gidememişsin. Bir şey çıkmış. Şimdi yeniden planlama yapılması lazım. O da çok zor. Belki bir yurt dışı, şehir dışı ya bir seyahatin vardı, iptal oldu, ertelendi ya da sen bir iş için böyle bir plan yapmıştın ama burada bir aksaklık oldu. Şimdi olmamış o iş, sanki her şeye baştan başlamak zorunda gibi hissediyor olabilirsin kendini. Ağustos ayında da onunla ilgili bir süreç var. Şimdi burada kavga var arkadaşlar, problem, sıkıntı var. Ve sanki burada orta yol bulunması gerekiyor. Bazı insanlar tek bir kişiye karşı yükleniyorlar. Sanki ofis mi bu, aile ortamı mı? Tek bir kişiye karşı böyle o kadar çok yüklenmişler ki bu kişinin artık hani rahatlaması gerekiyor. Yani ancak o kişi sen eğer hani insanlar çok üstüme geliyor, bana çok yükleniyorlar diyorsan, ancak sen burada kendi gücünü elde ettiğin zaman sana yüklenmeyecekler. Şu anda sen zayıfsın. O yüzden sana yükleniyorlar sevgili balık. Zayıfsın çünkü onlara ihtiyacın var herhangi bir konuda. Onlara ihtiyacın olmaz ise onlar da sana bu şekilde yapamayacaklar diyor. Değnek üçlüsü, para dokuzlusu, joker kartı, kılıç üçlüsü. Şimdi burada senin canını sıkan bir olay var. Bir insan bu canını sıkıyor. Bu insanın sürekli bir şeyler söylemesi, sürekli senden bir beklenti içinde olması senin canını sıkıyor. Sen hani bu kişiye böyle iyi şeyler yapmaya çalışıyorsun, yüzünü güldürmeye çalışıyorsun ama hani sanki haddini bilmeyen bir insan. Sen bir şey yaptıkça daha fazlasını isteyen bir insan. Senin imkanlarını ya da yaptıklarını görmeyen bir insan. Ya da bazı gerçekleri görmeyen bir insan. Şimdi sen bu kişiye biraz had bildiriyorsun sevgili balık. Kılıç üçlüsü kartı var burada Joker'le birlikte. Yani bak, benim sana yaptıklarımın hiç mi kıymeti yok ya da hiç mi değer bilmiyorsun diyerek biraz birisine had bildireceğin çıkıyor.
Sonra da bir kupa ikilisi kartı. Yani sonra bu kişiyle bir yüz yüze geliyorsun, buluşuyorsun ama bir çekişme var öncesinde gibi görünüyor. Senden etkilenen birisi var burada da. Duyguları, kalbi senden yana. Şu an yalnız olan bir balık burcuysan eğer ve ikizler, terazi, kova burcu biriyle iletişimin varsa bu kişi senden çok etkileniyor diyor. Resmen hani kalbi, ruhu sana ait. Öyle söyleyeyim sana. Ve senin hani ona böyle güzel şeyler söylemen onu inanılmaz motive ediyor. Senden güzel bir şeyler duymak isteyecek bu kişi diyor. Belki ona atacağın bir mesaj her şeyi değiştirebilir. Aranızda bir ilişkiyi başlatabilir. Burada da birisi var. Bu kişi emek vermiyor ilişkiye ama senden bir şeyler bekliyor. Fakat ilişki için ne yapıyor dersen hiçbir şey yapmıyor. Emek vermiyor. Sanki bütün emeği sen ver istiyor. Tabii ki sen de vermiyorsun sevgili balık burcu. Hani <laughs> görüldüğü üzere. Bu kişiye böyle bir sepet havası yapabilirsin. Yani sen hiçbir şey yapmayıp nasıl her şeyi benden bekliyorsun gibisinden. Parasal anlamda bir güçlenme dönemi olacak sevgili balık. Geçmişle bağlantılı bir işin çözülecek gözüküyor. 2 aydır uğraştığım bir şeyde başarı, kazanç ve bolluk, bereket artışı olarak gösteriyor kartın mesajı. Böyle gördüm. Şimdi eğer ki kendiniz için sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.